Belli mi? Seçime karar verdiniz mi?
Evet, belli.
Kim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal, e, Cumhurbaşkanı adayınız belli mi?
Belli.
Kim acaba?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Adayınız belli mi?
Belli. Kılıçdaroğlu.
Mi?
Evet, Kılıçdaroğlu.
Kim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Adayınız kim?
Cumhurbaşkanı adayım Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim.
Aynen Kılıçdaroğlu.
Size de sorayım.
Kılıçdaroğlu olmadan olmaz.
Kemaller her zaman iyidir.
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler. Adayınız kim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Adayınız kim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Adayınız kim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler.
Tabii ki başka seçenek var mı yani?
Kim?
Kılıçdaroğlu.
Kim?
Ne edeceksin sana ne?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Bilmiyorum.
Kime oy vereceksin abi?
Kim olursa olsun.
Kime hangisi fark etmez diyorsun.
Gelen ağam giden paşam. Tamam.
Adayınız kim?
Sinan Oğan.
Cumhurbaşkanı adayın.
Muharrem İnce.
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler.
Kılıçdaroğlu'ndan başkasını düşünemem çünkü depremciyim.
Tayyip şey
Beni sormuyorlar bile. Bize çık dediler. Nasıl
Tayyip Tayyip ben Tayyip hastasıyım. Çek gülüm.
Tamam teyze. Cumhurbaşkanlığında oyunuz kime?
Oyum Sinan Oğan'a çünkü hiçbir terör örgütüyle masaya oturmuyor, bağlantı kurmuyor.
C H P'ye.
Oyunuz kime?
Boşaltmayı tercih ederim.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Oyunuz kime?
C H P.
Başkanlığında oyunuz kime?
E, tabii ki Recep Tayyip Erdoğan'a. Başkasını tanımıyoruz.
Başkanlığında oyunuz kime?
AK Parti'ye.
Recep Tayyip Erdoğan yani.
Evet.
Başkanlığında oyun kime?
Tabii ki C H P'ye.
Oyunuz kime?
Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Abicim kime oyun?
Tayyip Erdoğan'a. H D P'ye değil yani.
Cumhurbaşkanlığında oyun kime?
C H P.
Hepimiz Tayyipçiyiz biz. Bak kalabalık. Hepimiz.
Çekeyim teyze.
Tayyip'eyiz.
Tayyip, Tayyip, Tayyip. Afyonluyuz hepimiz. Bak Geliyor.
Tayyip.